Mensupları saat 10.30 sularında 112 çağrı merkezimize gelen bir ihbarla Karaali bölgesinde yangın olduğu ifade edildi ve bunun üzerine başta itfaiye, orman teşkilatımız, AFAD teşkilatımız, emniyet, jandarma ekipleriyle birlikte sağlık ekiplerimiz bölgeye intikal etti. Sizler de takip etmişsinizdir. Özellikle son 2 gündür şehrimizde olağan dışı bir rüzgar söz konusu. Bu rüzgara da bağlı olarak ateşin farklı bölgelere sıçraması söz konusu oldu. Bununla ilgili olarak da bizler tabii başta Karaali olmak üzere Oğlakören ve Üçgedik mahallelerimizde de 3 mahallemizde tahliyelere başladık. Yaklaşık 1500 vatandaşımızı tahliye ettik ve vatandaşlarımızı da şu an itibariyle şehrimizde bulunan kendi yurtlarımıza, kredi yurtlarımıza yerleştiriyoruz. Tabii diğer taraftan olayın büyüyebileceğinden hareketle başta iki helikopterimiz, hava aracımız şu an yangına müdahale ediyor. Diğer taraftan çok sayıda itfaiye, arazöz şu an itibariyle yangına müdahale etmek için çalışıyorlar. Diğer yandan tabii orman teşkilatımızın yanında emniyetimiz, jandarmamız ve diğer kamu ve kurum kuruluşlarımızın personelleri de şu an itibariyle yangını söndürmek için çalışıyorlar. Diğer taraftan tabii biz bu yangına her yanı ve yönüyle müdahale etmek bakımında da TAMP bu topladık. Kriz merkezimizi oluşturduk. Şu anda özellikle ulaşamadığımız bölgelere yol açılması ve oralardan karadan da müdahale edilmesi bakımından tüm kamu kurum kuruluşlarımızın iş makinalarını, ki bu coğrafyada çalışabilecek iş makinalarını da bölgeye seferber etmiş durumdayız. Tabii buradaki en önemli şey can kaybı olmamasıdır. Şu an itibariyle çok şükür herhangi bir can kaybımız yok. Ama diğer taraftan mahallelerimizin içerisinde bazı evlere yangının sirayet ettiğini de görüyoruz. Tabii yangının seyrini bizim çalışmalarımız muhakkak çok etkileyecektir, önünü alması bakımından, ama diğer taraftan da rüzgarın ciddi derecede bölgemizde dezavantaj oluşturduğunu da buradan hasreten ifade etmek isterim. İnşallah en kısa sürede yangını kontrol altına alıp başta vatandaşlarımız olmak üzere bölgemizde yaşayan insanlarımızın rahatlaması için ve bu yangını atlatması için elimizden gelen bütün çabayı kamu kurum kuruluşlarımızla birlikte, yereldeki burada yönetimlerimizle, diğer yandan burada yaşayan vatandaşlarımızla birlikte temin etmek için çalışıyoruz.